Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün ee, böyle e, bir piyasalar, hisseler, sektör şöyle bir girelim. Evet, sektörlerde e, hangi hisseler ucuz kalmış, hangi hisseler e, hani diğerlerine göre biraz daha az e, ilerlemiş. Şöyle bir bakalım. Sağlık sektörüyle başlayalım. Şuradan da artan diyelim. Evet. Şöyle e, sağlık sektörüne baktığımız zaman genelde e, yirmi yedi, yirmi iki, yirmi bir, on altı, on, altı ve dört. Yani buranın ortalamasına baktığımız zaman da aşağı yukarı yani bir on beş, on beş, on altı civarları buranın e, sağlık sektörünün F K ortalaması gibi düşünebiliriz. Burada da e, ucuz olarak değerlendirdiğimizde e, Rital ve Deva Holding e, şu anda e, sektörün F K'sına göre, fiyat kazanç oranına göre ucuz kalmış hisseler olarak karşımıza çıkabiliyor. Bugün ben e, bir Türk İlaç e, analizi yapmıştım ve onun e, grafiği benim çok hoşuma gitti. Bir ona bakmak istiyorum öncelikle. Ben zaten şöyle çizmiştim. TikTok sayfamda da paylaştım bunu. Evet arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman geçmişten bu yana şöyle düşenin kırıldığı, işte e, sonra yükselenin kırıldığı, düşenin kırıldığı ve yükselenin kırıldığı bu şekilde e, bir, iki, üç, yani üç defa dört defa alsat yapılabilecek e, bize bir grafik sunmuş. E, şu son zamanlarına da gelirsek yine burada yükselenin kırıldığı ve düşenin yukarı kırıldığı bir e, durumdayız şu anda. Aynı zamanda şöyle şuradaki tepelerinde arkadaşlar e, üzerine en son attı kendisini Türk İlaç. Şimdi e, bu yeşil desteği görüyorsunuz. Bu yeşil destek üzerinde kaldığımız sürece e, ben şöyle bakın ortalamalar da gayet e, güzel sıralı bir şekilde arkadaşlar. Ortalamalarımızın üzerinde kaldığı sürece Türk İlaç'ın e, güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Aynı zamanda yine genişten bakarsak şöyle arkadaşlar her şeyi kapatalım şöyle. Hatta şöyle yapalım.
Bir dakika, çok özür dilerim. Tümünü gizle diyelim. Hı. Şöyle baktığımız zaman burada bir e, çanak oluşumunun muazzam bir şekilde şöyle ilerlediğini, önce düşen dipler, sonra yatay ve sonra da yükselen tepeler olarak görüyoruz arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla ben de buraya şunu çizmiştim zaten. Birazcık daha şöyle açarsam görünebilir. Evet, şöyle bir çanak oluşumu mevcut. Ee, şimdi şurada e, çanağımız orada dursun. Biz yine şuraya bir fibo ayna çizelim arkadaşlar. Bakın fibo ayna çizdiğimizde buraya e, yine şurada e, altı yüz seksen beş seviyesinden, yani on bir T L'den yukarı döndüğünü görebiliyoruz. Arkadaşlar şunu ben biraz yine kısayım, daha net görelim. Hı. Şimdi e, buradan altı yüz seksen beş seviyesinden döndüğünü görebiliyoruz. Şimdi hedefimiz ne ilk önce? Düşeni kırmaktı. Düşeni kırdık. Düşeni kırdık ve yoluna yatay dirençleri kırarak devam etti. Akabinde de zirve yolculuğumuza bakın şurada da bir yatay dirençler var. İki tane bakın şurada. Geçmişte de vardır. Şurası mesela. Şey şurası pardon. Şurası yani. Tam oradan dönmüş. Buradan da dönmüş. Ve zirve yolculuğu adım adım devam ediyor. Zirvemiz on sekiz yirmi altı arkadaşlar. on sekiz yirmi altıdan sonra da e, yine iki yüz on dört seviyesi yirmi elli sekiz. Gerçi burada yirmi otuz sekiz olmuş ama yani şöyle biraz daha yukarı alabilirim bunu. Evet şöyle yirmi elli sekiz. Biraz şunları şeyi çizmişim. Ee, biraz daha yukarı. yirmi bir altmış dört. Neyse çok önemli değil. <clears throat> İlk hedefimiz zirve olacak. İkinci hedefimiz e, Fibo iki yüz on dört seviyesi, yani yirmi elli sekiz T L. <clears throat> Üçüncü hedefimiz altı yüz seksen beşi, Fibo altı yüz seksen beşi altta oradan dönmüştü. Yukarıda yüze tamamlayan bölge üç yüz on beş seviyesi de arkadaşlar bizim e, üçüncü hedefimiz olacak. Buranın aşımı da bizi e, Fibo ayna hedefi olan e, sıfır nokta altı yüz seksen beş burada da oradan dönmüştü. yirmi beş elli iki T L arkadaşlar. Şurada e, yirmi beş elli iki. Evet. Burası da bizim e, Fibo ayna hedefimiz arkadaşlar. E, Türk İlaç'ta.
Yani çok güzel, harika bir grafiği var ve adım adım hedefine ilerleyen bir grafiği var. Elinde tutanlar, bunu TikTok sayfamda herkesin bir kırmızı çizgisi olmalı dedim. Yani şu kırmızı çizgi bizim zirvemiz oluyor. Benim hedefim, açık konuşayım, orası. Yani kırmızı çizgiyi bekleyeceğim ama kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Herkes kendi riskini kendi almalı. Benim söyleyeceklerim bu yönde. Yeşil üzerinde kaldığımız sürece, bakın şurada şunun rengini daha başka bir şey yapayım. Şöyle yapayım. Yani şöyle bir sarı üzerinde kaldığımız sürece, ortalamaların üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar bu hedefler sırasıyla gelecektir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.